Kavaklar düşen yapraklarıyla ağlıyorlar. Güller çiçekleriyle bağırlarını kanatlıyorlar. Sensin ışık diye önümüzdeki, sensin ateş diye kanımızdaki. Ey yanımızdaki beşon mermere, bir avuç toprağa sığan hudutsuz mavi umman hey. Yeni kıyılar bulur, yeni yarlar kazardın sen her kıtırıp taşmanda her konuşmanda milletinin alın yazısını yeniden yazardın. Akışları vardı yurt tarlasında fikrin ve hissin hasadı. Cümlelerin ya öfsten kalkardı ya çıkardı kımdan. Başak saçların sarkardı harman alnından. Halk biçilmiş kim gibi düşerdi dizlerine. Milyonlar katılırdı sözlerine, ...dikkatisi gören zereler gibi. Köhne kanaatler köhne küreler gibi sözünde çarpışıp düşerdi. Tam sustuğun an kıyamet oldu. Tam konuştuğun ansa mahşerdi. Rab gökte dinleyin derdi melekler. Yıldızlar girerdi yeni mahvetlerine. Zehirler kavuşurdu yeni denizlerine. Halk biçirdi şekil gibi düşerdi. Şimdi tamamlayabilmek için için

geç ve ancak milli insanlarda karar kılacak. Ey en, en büyük usta, düşünen oldu bu hususta? Sen ben evden ve sen İlk müjdeyi, ilk haberi senden almıştı Cihan. O zamandan anlayamadığına yansın. Sen dünyanın büyük dolaşıp geleceği, uğrunda milyonların İsterse kurşun düşsün yanımıza belimize. isterse geçinmek için yürüdüğüm gün burada geçmesin Yer sarsın sevimden, dünya üstte peşimize. Ne senden geçeriz, ne seni de sevimden.